Bugün de bir tufanın içindeyiz. Ama bu tufan sularla değil, nefsimizle, hırslarımızla, kibrimizle, vicdansızlığımızla yükselen bir tufan ve yaklaşan çok büyük bir tufan var. O tufana kıyamet diyecek Allah. Kur'an bu çağın tufanına karşı Allah'ın insanlığa gönderdiği son gemidir. Ve o gemi sadece Allah'a iman edenleri, Kur'an'a sarılanları kurtaracak. Çünkü o gemiye binenler cennetin sahiline varacaklar. Ama o gemiyi kaçıranlar tufanın dehşetinde kaybolup gidecekler. Ey insan! O gemiye binmek için hala vaktin var. Ama unutma, o vakit sonsuza kadar sürmeyecek. Ve o gün geldiğinde yalnızca Kur'an'a sarılanlar kurtulacak. O gemi seni cennete taşıyacak. Sonsuzluğa taşıyacak.